O zaman aracımızı biz ileriye bir yere park edeceğiz.
Niye?
Doruk, sana buraya yaşam alanı kurayım mı?
Nasıl yani? Nasıl yani?
Çünkü buralarda araç park yeri yok.
Senin yaşam alanı burası olsun. Sen seviyorsun ya doğayı, hayvanları. O abi de balık mı tutuyor orada?
Ne? Şimdi mi gördün?
Hı. Balık tutanımız bile var. Tabii ki her zamanki gibi mesela demirlere, korkuluklara çıkılmış.
Taş çıkılıyor ve midem.
Evet, girişimiz. İleride mangal alanları var. Yine mangal alanını söylüyorum size. Ay, ay bismillah.
Yavaş yavaş Doruk.
Çatalca doğa ya. Her halükarda doğa.
Orada biraz bekle. Orada biraz bekle.
Doruk.
Yorulduk dur. Doruk bekleyin biraz orada kardeşim dur.
Yokuş ve merdivenler. Benim için sıkıntı.
Gel elini ver.
Ah, çocuklar çıktı.
Elini ver bana.
Ah. Doruk. <laughs>
Alışkın olmadığımız için.
Çok dik ama ya.
Evet. Şurada biraz dinlenelim. Dur bekle kızım. Bekle, kayar düşersin, dikkat et.
Ben inemeyeceğim.
Kalk. Kenara gel, insanlar geliyor.
Efendim.
Evacım, Evacım yanıma gel, gitme. Bekle biraz. Doruk'cum sen de kenara geç, insanlar geliyor. Doruk.
Bak bebek de geliyor.
Ama
Aa, kayacak ayakkabılar. Hadi bakalım.
Çıkalım.
Doruk'um.
Dikkat et.
Ay Amasya'da kuleye çıkmıştık. Ay nasıl yapmışız onu?
Ben var mıydım?
Çıktık ya oğlum beraber.
Ne zaman ya?
Mahvolmuştuk. En tepeye çıktık ya Doruk.
Hangi erkek?
Doruk.
Oğlum memlekette gittik ya Amasya'da.
Aa. Eşek. Nerede o?
Sandım ben anne. Vardı anne.
Tamam Doruk'cum bekle şimdi sakince Doruk. Kendine dikkat ederek. Doruk kendine dikkat et.
Bekle.
Dur.
Kendini en iyi sen.
Bir saniye. Bir saniye.
Aa video.
Doruk dikkatli. Doruk. Bilerek tutmuyorum ki Doruk dengemizi ikimiz aynı anda kaybederiz. Eva.
Gidiyoruz.
Ay, bilmiyorum.
Nasıl yerlere?
Aşağıya mı buradan mı ya?
Aşağıya mı?
Dur bekleyin.
Bakayım.
Dur Eva bekle. Buradan. Buradan iniyoruz da.
Siz gelmeyin, ben bakayım.
Ama bekle.
Bir saniye. Bekle dur. Yavaş elini.
Biraz inişler sıkıntı gibi.
Bekle.
Dur. Sen çocukları al.
Dur. Ben bakayım da.
Özellikle Eva'yı tut.
Dur. Bekle dur. Dur baba. Dur.
Doruk'cum dikkatli.
Dur. Siz gidin de ben.
Yavaş. Yavaş. Çocuklarla biraz sıkıntı açıkçası ya. Çok tehlike, yalan değil.
Düşmeyin bak.
Kızlar devamı var mı, o kadar mı?
Devam var abla. Merdivenden kayıyor bir yer var.
Tamam, o zaman böyle kalsın.
Geçme, geçme, geçme.
Eva.
Ama o var güzelmiş. Ne istersen ya.
Saffet, Eva'yı tut. Elini şöyle.
Öyle. Gel dur.
Aa, burası. <laughs> Burası güzel, oturma odası gibi.
Evet, yaklaşma. Yaklaşma.
Burası oturma odası gibi.
Yaklaşma.
Ne gibi?
Oturma odası.
Tamam. Evet. Şu an anne. Anne.
Hı.
Biliyor musun şu an kendimi taş devrinde yaşıyorum.
Gidelim evet.
Anne ben çok sevdim. Yer tabakasında olsaymış aşağı doğru gitseymiş.
Evet. Böyle yerleri geçmişini, tarihini bilerek gezmek lazım.
Geçmiş işte mağarada.
Hadi gelin. Saffet, Eva sen de. Eva bekle. Bekle.
Bekle.
Doruk.
Bak, bekle, bekle.
Doruk. Doruk'cum bu taraftan. Bu taraftan, bu taraftan. Bu taraftan.
Eşekler.
Bu taraftan.
Anne akıllarında kalırdı.
Heh.
Anne hani beni abi aldı ya. Abi dedi ki.
Her yeri olduğumuz gibi her yeri kirletiyoruz.
Yok. Abi dedi ki. Gel kardeşim dedi, çok güzel bir şey.
Evet, seni tuttu gördüm ben.
Hoppa.
Teşekkür ettin mi?
Ettim ettim.
Doruk'u böyle yardımlaşmalar çok <laughs> mutlu ediyor, heyecanlandırıyor. Şimdi yavaşça Doruk. Doruk.
Evet.
Dikkatli.
Yüzük sende mi?
Dikkatli. Doruk dikkatli.
Bu zamana kadar Eva'nın bir yüzüğü düşürmemesi çok zor.
Doruk dikkatli. Çıkış daha kolay en azından.
Ben zamanı dikkat. Zamanın ölümünü yok.
Bekle, bekle.
Anne.
Gel oğlum.
Dikkat. Bir şey yok.
Gel. Gel sen de.
Eva dur.
Eva. Eva. Yollar dar. Tabii ki. Burası normal yürüme alanı değil.
Taş devri.
Evet, yapılabilir miydi? Ya da zarar vermeden bu kadar yapılabildi.
Taş devri. Taş devri.
Bilmiyoruz ki yani.
Dur bekle biraz bekle. Şimdi buradan yüksek inelim mi hemen?
Oh. Duralım.
Duralım birazcık.
Anne.
Evacım bekle orada Evacım.
Çok güzel bir tatil geçirdiğimi arkadaşlarıma anlatabilir miyim?
Geçer misiniz?
Tabii.
Çok sağ ol. Dün de bugünü de.
Biz bazı şeyleri hani söylememeye, paylaşmamaya çalışıyoruz ki. Hani biz çok iyi yerlere gidiyoruz anlamında değil ama ufacık bir şey. Çocuklara biliyorsunuz ki çok cazip gelebiliyor. O yüzden hani paylaşmıyoruz. Hani özenilmesin, hani çocukların içinde kalmasın diye. Doruk o yüzden soruyor böyle şeyleri.
Cazip.
Cazip, hoşuna gitmesi. Dikkatli.
Çıkarken çok büyük bir yerdeyiz, maralım çalıyor.
Buranın çıkışı zordu. Mağaranın orada da iniş çok zordu. <laughs> Bizim turlayacağımız tarihi yer bu kadar. 5 dakika yer çık.
Anne bak orada rahat var.
Hı, evet.
Ben nasıl yeni görmedim gerçi vardı da. Anne bir yere Ha macun satıyorlar.
Yavaş yavaş.
Macun şeker gibi bir şey mi anne?
Abla sen burayı bildiğin için hemen ineceğimizi tahmin ettin değil mi?
Yani.
Ben işimiz uzun sürer sandım.
Yok böyle geçin isterseniz.
Gel.
Evet gölgeye geçebiliriz.
Gel. Burası bizim için yetti. Çok hızlı gezdik ama. <laughs> Biraz dediğim gibi çocuklarla biraz zor ama güzel ya. Ambiyansı dediğim gibi tarihi biliyorsan, önemsiyorsan gayet de gerçekten güzel bir yer. Şimdi buradan
Kuzey yönünde ilerleyin. Ardından sağa dönün.
Flamingo köye gidiyoruz. Flamingo. Flamingo.
O.
Flamingo.
O.
Flamingo. <laughs> Eva. Flamingo.
Go.
Flamingo.
Go.
Eva yüzük buldu yolda.
Abi yaptı.
Eva sen ne buldun yolda?
Yolda buldum.
Ne buldun? Yüzük.
Hem de elmastan.
Aha.
Hani yüzük?
Aha. Çöptü.
Yüzük nerede yüzük?
Çöptü.
Hayır Eva elinde.
Çöpteydi diyor. Parmağında ya.
Şunu gösterecek.
Eva yüzük. Evet. Hazine bulduk mağarada. Şimdi bütün sülalemiz
Madende yolda değil mi ya?
Tum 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 savur.
kurtuldu.
Tum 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 savur.
Eva.
Tum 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 savur.
Kaşığı yedi o kaşığı.
Tum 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 savur.